Hadi bakalım. Yola çıkma vakti.
Hepsini avlayalım.
Tamam.
Çok havalı. Sağ ol kardeşim.
Sadece bana gıcık köpek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Galip mülayim olmak hiç de zor değil.
İlahi çocuklar.
Oo, çok havalısınız. Muhteşem üçlü. O nasıl duruş öyle?
Sağ ol kardeşim.
Çok susadım. Siz yoruldunuz. Soluklanın, ben size içeriden su getireyim. Aslansın. Sevgide galip, merhamette mülayim diye ben Salih'e derim. Lafa mı olur?
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam hocam.
Yorulmuşa benziyorsunuz.
Biraz. Daha çok susadık. Hocam hoş geldiniz.
Su gibi aziz ol Salih. Ben de susamıştım. Elhamdülillah.
Çok sağ ol Salih. Teşekkürler Salih.
Sağ ol kardeşim.
Rica ederim arkadaşlar. Afiyet olsun. Ha?
Size suyu ikram eden arkadaşınıza teşekkür ettiniz. Aferin. Ama nimeti verene de bir şey diyorduk değil mi?
Ha.
Ya.
Elhamdülillah.
İşte şimdi tam oldu. Bir şey yiyip içtikten sonra elhamdülillah demeyi unutmuyoruz çocuklar. Ne demekti elhamdülillah?
Allah'a şükür demek hocam.
Aferin Selim. Allah'a bize verdiği nimetler için her zaman şükretmeliyiz çocuklar. Demek bazı şeyleri unutabiliyoruz. O zaman hatırlayalım. Peygamberimiz su içmeden önce ne derdi?
Bismillah.
Nasıl içerdi?
Oturarak ve üç yudumda.
Bitince ne derdi?
Elhamdülillah. <laughs> İlk ben bildim. Ha? Ha?
Bu ara hep Ali'den önce sesi geliyor. Gel Ali.
Oh. Bildim değil mi hocam? Elhamdülillah derdi peygamberimiz.
Bildin tabii, aferin sana. Ama küçük bir farkla. Elhamdülillah değil, elhamdülillah olacak.
Ha, anladım hocam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin Cemile.
Hoş buldum hocam. Arkadaşlar yarışa hazır mı bakayım dedim.
Doğru ya, az zaman kaldı bisiklet turnuvasına. Çalışmalar nasıl gidiyor gençler?
Çok iyi hocam.
Salih, bir sorun mu var?
Ben katılmayacağım hocam.
Neden? Sakatlandın mı yoksa?
Yok hocam, Süremiyorum ben.
Ben de bir şey var sandım. Üzüldüğün şeye bak.
Bence de üzülme Salih. Ben de kaykay süremiyorum.
Ben de kaykay sürüyorum ama matematiğim fena.
Benim de matematiğim iyi, fenim fena. Üzülme.
Ya çocuklar ne yaptınız? Bir dokun bin ahişit oldu ortalık. Sadece birbirimize üzülme demekle mi yetineceğiz?
Ne yapacağız hocam?
Şükrümüzü yerine getireceğiz.
Ne yedik ki hocam? Su da içmedik.
Yiyip içtikten sonra şükrettiğimiz doğru. Ama şükür sadece bu değildir çocuklar. Allah'ın bize verdiklerini paylaşmak da şükürdür.
Nasıl yani hocam?
Allah'ın bize çokça verdiği paranın ya da malın şükrü nasıl oluyordu?
Sadaka ya da zekatla.
Tıpkı fazla olan paradan verdiğimiz gibi sahip olduğumuz diğer fazlalardan da vermeliyiz ki gerçekten şükretmiş olalım. Şimdi Cemile, senin matematiğin çok, Selim'in yok. Selim, senin kaykayın çok iyi, Galip'in yok. Mustafa, senin fenin çok, Cemile'nin yok. Benim bisikletim iyi, Salih'in yok. Ne yapacağız? Oyun oynayacağız. İyi dinleyin. Önce pedalları sökelim ki Salih'in ayaklarına çarpıp canını acıtmasın. Gel Salih'cim. Otur bakalım.
İlk tüyoyu ben verebilir miyim hocam?
Ver bakalım.
Dikkatte galip, hızda mülayim olmalısın kardeşim.
İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Ve sonuç?
76. Aa, bu yöntem çok kolaymış.
Bana da abim göstermişti. Gerçekten çok kolay. Bir tane daha yapalım mı?
Evet, lütfen.
Tahsin amca, şimdi hesabına girmek için önce şuraya basıyoruz.
Ha, ben hep başka yere basıp durmuşum.
Kullanıcı adını yazıyoruz. Neydi kullanıcı adın?
Tahsin 1956.
Şuraya da şifreni yazıyoruz. Şifreni sen yaz, ben bakmıyorum.
Önce güvenlik, sonra doğru seçilmiş ayakkabı. Bakalım. Tamam. Şimdi dikkatlice kaykayın üzerine çık. Sol ayağın önde, sağ ayağın arkada olacak. Böylece sağ ayağınla ittirebilirsin. Hafifçe ileri geri yap bakayım.
Bu sefer olacak sanki Selim. Hissediyorum.
İnşallah kardeşim. Aman geçen sefere benzemesin. Şimdi sağ ayağını yere indir. Hafifçe kendini ileri ittir.
Hay maşallah Salih. Çok hızlı öğreniyorsun.
Sayenizde hocam.
Şimdi pedalları takmanın vakti geldi.
Çok mutluyum hocam. Sağ olun.
Şuraya da bastım mı tamam.
Süpersin Tahsin amca ya.
Sayende oğlum, çok sağ ol. Dur sana bir dondurma ısmarlayayım.
Yo, biz bir ödül için değil, şükür için oynuyoruz şu anda. Çünkü şükredip paylaşırsak Allah zaten ödüllendirir.
Oo, vallahi şaştım kaldım. Maşallah size. Tebrik ederim oğlum.
Galiba oluyor Selim.
Oldu bile canım kardeşim.
Ne demişler? Azimde galip, sebatta mülayim ol.
Anlatın bakalım şükür oyunlarında neler kazandınız?
Bisiklet sürmeyi öğrendim hocam. Hala inanamıyorum. Hey!
Hey!
Matematikte hiç anlamadığım bir konu vardı. Artık yok.
Yaşasın!
Yaşa!
Bravo!
Bravo! Hiç hesapta yokken çay demlemenin sırlarını öğrendim hocam. Fatma teyze benim de şükrüm böyle olsun dedi. Artık lezzetli çaylarınız hep benden.
Süper!
Süper!
Harika!
Harika! Kaykayla kaydım ve gördüğünüz gibi tek parçayım.
Hey!
Hay maşallah.
Tahsin amcaya E-Devlet'e ve sosyal medya hesaplarına nasıl gireceğini gösterdim. Çok dua etti.
Gördünüz mü çocuklar? Hiç para harcamadan, hatta hiç ön hazırlık yapmadan nasıl da herkes kazandı?
Şükür oyunlarını ben çok sevdim hocam. En kısa zamanda şükür oyunları 2'yi yapmalıyız. Çünkü ezan okumayı öğrenmek istiyorum.
Senin için namazdan sonra bir güzellik düşünebiliriz. Hadi şimdi namaza.